Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflama yöntemi esnasında içilen su miktarının önemi. Evet, en çok gelen sorulardan birine bugün yanıtlıyor olacağım. Ancak öncesinde gelin birlikte hatırlayalım. Buzla zayıflama nedir? Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme ve bazen hormonal sebeplerden dolayı günümüzde maalesef kilo alımı oldukça kolaylaştı ve yaygınlaştı. Dirençli yağlar kişileri oldukça zorlamakta. Kilo veya kilolu olmak durumu kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Vücuttaki yağ oranı ise zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden mutlaka zayıflama sürecine başlamadan önce elektronik ölçüler sayesinde detaylı bir şekilde yağınız, kasınız, hatta iç yağlanmanız ölçülmelidir. Bazen tüm bu çabalara rağmen dirençli yağlar bizleri zorlayabiliyor. Fazla kilolar fit bir görünüme kavuşmanın önündeki engel olmakla birlikte kişileri fiziksel ve ruhsal anlamda oldukça tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla zayıflama yöntemi kırıcı bir etkiye sahip olabilmektedir. İşlem esnasında ağrı, sızı, morarma gibi yan etkiler olmamakla birlikte ilk seans itibariyle güzel sonuçlar elde etmek mümkündür. Buzla zayıflama yöntemi esnasında içilmesi gereken su miktarı. Evet, çok önemli. Hatta sonuçların verimli olabilmesi açısından en önemli faktörlerden biridir. Günde iki buçuk üç litre arasında su tüketimi olmazsa olmazımız. Neden? Kırılan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla atılır. O yüzden işlem boyunca bu süreçte bol su tüketimine dikkat edilmelidir. Hatta su tüketimi oldukça önemlidir. Güne suyla başlıyoruz ve suyla bitiriyoruz. Buzla zayıflama yöntemi mutlaka uzman eller tarafından uygulanmalıdır. Seans sonrasında bol su tüketimini ve sağlıklı beslenmenizi önerir, mutlu günler dilerim.